Herkese merhaba. Bugün pratik, lezzetli, kıymalı bir erişte tarifi vereceğim. Malzemelerimiz çok pratik malzemeler. Bir kase kadar erişte kullandım ben. üç kişilik bir e, ölçü içinde bu. Soğan, kıyma, bir miktar salça ve biraz domates sosu kullandım. İlk olarak erişteleri e, bir miktar tavada çevirmeniz gerekiyor. Benim tavam bu titanyum granit tavalar var. Teflon tavalarla da olabilir ama e, ben bu tarz işlerde bunu kullanıyorum genellikle. Bu tavada e, güzelce biraz kızarmasını sağladım. O şekilde daha güzel pişiyor çünkü. Bir miktar tavada çevirmeniz gerekiyor. Rengi artık dönmeye başladı. Kahverengiye döndüğünde artık hazır demektir. Artık bunu tabağa alabiliriz. Şimdi tavada diğer malzemeleri karıştırıyoruz. Bir miktar yağımızı ekliyoruz, sıvı yağımızı. Zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Tercihinize kalmış. Sıvı yağımızı attıktan sonra da üzerine soğanlarımızı atıyoruz ilk önce. Bir miktar soğanların ölmesi gerekiyor. Bir miktar soğanları çevireceğiz. Ben bir tane soğan kullandım. Siz hani gerçi bu ölçü yeterli. Daha fazla koymaya da çok gerek yok. Zaten kullandığım erişte de çok fazla değil. Soğanları bir miktar çevireceğiz. Soğan bir miktar döndü hafif. Üzerine kıymamızı ekliyoruz. Kıyma çok az bir kıymaydı. Yani yüz gram kadar herhalde ancaktı. Ben dondurucudan yeni çıkarmış olduğum için biraz sertti. Ee, yavaş yavaş çözünmesini bekledim. Siz belki bir gün önceden de çıkartabilirsiniz de daha öncesinden. Tavada yine aynı şekilde devam ediyoruz. Kıymanın da biraz daha kavrulması lazım. O kırmızılıkların gitmesi lazım. O kırmızılıklar gidene kadar kavurma işlemine devam ediyoruz.
Artık biraz daha kıymalarımız da kavruldu. Üzerine ben çok az miktar salça ekledim. Sadece biraz renk vermesi açısından. E, tercih size kalmış ama ben e, yemeklerde seviyorum. Üzerine sonrasında da e, tavada çevirdiğimiz erişteleri ekliyoruz. Bunlar bizim ev yapımı eriştelerdi. E, bu şekilde değerlendirmek istedim. Zaman zaman e, pilavdan, ne bileyim makarnadan sıkılıyoruz. Değişiklik olsun istedim. Ve sonrasında da üzerine benim e, kavanozda bir miktar e, bütün domateslerim vardı. E, onun hani suyunu her şeyde kullanamıyorum. Hani tanesini yemeklerde kullanıyorum ama suyunu da hem bu şekilde lezzet vermesi için kullandım. Yani siz püre de kullanabilirsiniz. Domates de rendeleyebilirsiniz. Hani domates yakıştığı için. Üzerine bir miktar da su ekledim şişmesi için. Suyunu ben göz kararı ekledim. Hani siz de e, hani videoda gördüğünüz gibi siz ona göre ekleyebilirsiniz. Miktar belli az çok. Bu şekilde malzemelerini koydum. Biraz da baharat da koydum. Ben yeni bahar, karabiber, toz biber, tuz. Baharatlarım da bunlar. Ee, siz de hani isterseniz yine bunları koyabilirsiniz. Hani yeni bahar özellikle hafif bir lezzet veriyor. Karabiber gibi benim hoşuma gidiyor. Ama onun dışında diğer baharatlarını çok çeşitlendirmek istemedim ben. Pişme süresi çok uzun değil. E, kavrularak yapıldığı için yani bir beş on dakika e, demlenerek pişmesi yeterli olabiliyor. Kapağını kapatıp e, pişirmeye bırakıyoruz. Dediğim gibi bir beş on dakika sonrasında kendi halini almış oluyor. Sonrasında da yemeğe hazır. E, dilediğiniz gibi tüketebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. E, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.